Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Rahmet Akşamları'nda bu akşam konser var. Gecede Ensar Kardeşler sahne alacak. Evet, kameralarımız şimdi Kültür Park'ta.
Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, ekranları başındaki sevgili seyircilerimiz, Konya Büyükşehir Belediyesi Kültür Park'ta rahmet akşamlarına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir alkış alalım mı? Her zaman olduğu gibi Kültür Park yine tıklım tıklım, şu anda sahnemizi aldık. Yaklaşık olarak yarım saat sonra Ensar Kardeşler'in çok güzel bir konseri var. Sizleri bekliyoruz. Yarın, yarınsa Sedat Uçan'ın konseri olacak Kültür Park'ta rahmet akşamlarında. Evet, sen kimlere selam yollayacaktın kızım?
Ben, ben dedemle a- babaanneme yollayacağım.
Harika efendim, burada biz yarım saat... Evet efendim, bugün akıllı bisikletten bahsedeceğim sizlere. Konya Büyükşehir Belediye'mizin önemli bir hizmeti. Gerçekten vatandaşlarımız kullanıyorlar. Ama bilmediğimiz noktalar var. Buradan kayıt yaptırmamız gerekiyor. Mehmet Bey bize ayrıntılı bilgi verecek. Nasılsın Mehmet Bey?
Merhabalar.
Çok güzel. Konya'mız zaten Türkiye'nin Çin'i gibi. En fazla bisiklet Konya'da var. En düz yer Konya'da. Bu sistem neyin nesidir? Kısaca açıklar mısınız?
Sistemimiz çok basit. Ee, sistemimizde bisikleti kullanabilmemiz için öncelikle üye olmamız gerekiyor. Üye olmak için ee, bir telefon numarası ve kredi kartı numarası gerekiyor.
Peki kaç saate kadar ücretsiz? Vatandaş bunu bilmiyor. Sevgili seyirciler, kredi kartınızla eşleştiriyorsunuz. Olayın özü bu. Komutlar orada.
Biz sadece üyeliğe giriş yaparken kredi kartı mail order'ını kontrol için bir bir lira para çekeriz havuza.
Heh. bir lira.
Daha sonraki e, bunu ilk ücretli bisiklet kullandığınızda size geri yansıtır.
Evet.
Şu anda kullanımı e, her yirmi dört saatteki ilk beş saati ücretsiz, daha sonra her saat başı için bir lira şeklinde.
Yani ben bisikleti aldım. beş saat boyunca ücretsiz binebilirim, gidebilirim.
Evet efendim, evet efendim.
beş saat diyorsunuz.
beş saat efendim.
Sevgili seyircilerimiz, bakın tekrar ediyorum. Akıllı bisikletleri kayıt yaptırdıktan sonra beş saat süresince istediğiniz yere gidebilirsiniz. Spor yapalım Konya'da.
Evet.
Çok güzel bir hizmet. Şimdi uygulayacağız efendim bunu. Vatandaş akıllı bisikleti kullan. beş saate kadar gideceğin her yere ücretsiz git. Orada parklar var. Park et, devam et. Şimdi Avrupacı misafirler dedi ki Süleyman abi fotoğraf çektirelim. Yok dedim. Ne dedim? Önce konumuzda konuşalım dedim. Siz nerede var dediniz bu bisikletlerden?
Em, Belçika'da da her yerde kullanılan bisikletlerdendir.
Bisiklet kullanıyor muyuz?
Kullanmıyoruz ama bunlardan Avrupa'da gördüğümüz için ilgimizi çekti.
Abi bu bisikletlere bindiniz mi?
Evet. Evet. Bilmedim, kendi bisikletim var, biniyorum.
Bir deneyelim mi? Gel, akıllı bisiklet bu.
Ha, ama ben de Tokyo'ya gideceğim.
Abo, bununla gitmek ister misin oraya?
Oldu. Heh.
Kaç saatte gidersin?
Gidemem ama.
Spor yapacak.
Otobüs, otobüs kırk beş dakikada gittiğine göre bisikletle iki saat anca varız.
Bu da anca var. Sana kolay gelsin, tabanlara kuvvet.
Evet. Sağ ol, hadi hayırlı.
Arkadaşlar hemen deniyoruz. Şifreleri alalım efendim buradan. Telefon numaramızı yazılmıştık. Şimdi sırayla açalım efendim.
Pin kodumuzu yazıyoruz. Devam.
Aslında çok pratik uygulayabiliriz.
Yaklaşık otuz beş saniyede bisikleti alabiliriz.
Plakayı yazdınız.
üç yüz doksan.
Şimdi şifre gelecek değil mi?
Evet, şifresi geliyor. Şimdi, e, bin iki yüz doksan dört.
Şifre ama bunu sesli söylemeyin ha, şifre geliyor ya. bin iki yüz doksan dördü açın dedi. Akıllı bisikletleri kullanıyoruz. Siz kullanıyor musunuz efendim?
Tahir Bey ilk getirdiği günden beri, başkanımızın getirdiği günden beri kullanıyorum.
Evet.
Kendim zaten çocukluktan beri bisiklet hastasıyım. Konyalı olup da bisiklete binmeyen tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz yani.
Yani çok güzel, çok güzel, süper.
Güzel bir hizmet oldu aslında bu da ama. Evet. Kesinlikle öyle. Konya'mız düz. Bisikleti kullanılmaya müsait.
Başkanım, yani başkanımıza bu konuda çok çok teşekkür ediyorum. Daha daha güzellerini bekliyoruz.
İnşallah değil mi?
Yani harika bir şey.
Gayet hiçbir şekilde. Hadi bakalım. Hadi bir şöyle gidelim. Evet.
Ben e, işe falan gidiş gelişimde kullanıyorum yani. Şu anda işim yakın olduğu için.
Ciddi mi? Nereden nereye giderken kullanıyor?
E, ben Kumköprü'de oturuyorum. Sedirlere giderken Sedirlere yakın bir yerinde oraya kadar kullanıyorum.
Gayet güzel.
Güzel, çok süper.
Ücretsiz kaç saat sürüyor yolculuğu? Kaç dakika?
Yolculuk yirmi dakika sürüyor yani.
Ücretsiz gidip geliyorsun. Hem spor yapıyorsun.
Tabii tabii.
Konya'mızda bisiklete evet diyoruz. Ve kaç istasyon, kaç bisiklet var şu an?
kırk istasyon noktamızda beş yüz adet bisikletimizle hizmet vermekteyiz.
Türkiye'de akıllı bisiklet sayısı altı yüz yedi yüz tanedir. Bunun beş yüzü Konya'dadır. Ve akıllı bisiklet olan kent bir dünya kentidir, modern kenttir. E, bu vasfımızı koruyalım inşallah. Akıllı bisikletlerimiz Türkiye'ye model oldu.
Konya bir tanedir. Siz de bisiklet kullanın, sağlıklı kalın efendim. Evet efendim, gördüğünüz gibi akıllı bisikletleri siz de kullanın diyelim. Ramazan akşamlarında Kültür Park'ta ne oluyor her akşam?
Gül şerbeti de.
Hemen bir doldur efendim. Buraya gelenler geldikleri zaman davulcumuz var, Karagöz, Hacivat, gül şerbetimiz. Oo, inanın çok güzel bir aroması var. Davet ediyoruz. Evet buyurun, size ikram edelim. Afiyet olsun. Tutun efendim. Evet, bir tekvando gösterisi olacak. Bana bir hareket yapar mısın?
Kia.
Ya, karate, tekvando her şey var. Evet. Mutlaka sizleri bekliyoruz. Ramazan'da, mahallede Ramazan akşamlarında, yarın Kaşınhan'ında Konya Büyükşehir Belediye'mizin güzel bir Ramazan etkinliği var. Mutlaka herkesi Kaşınhan'ına bekliyoruz Ramazan akşamlarında. El sallayalım ve ana haber bağlantımıza veda edelim. Yarım saat sonra Ensar kardeşler burada.